Beşparmak'ta sırayı Meçhul Tutsaklar isimli kitap ve film üzerine gerçekleştirdiğimiz keyifli ama bir o kadar da hüzünlü söyleşi alıyor. Gazeteci, yazar ve ART programcılarından Cem Kar'la gerçekleştirdiğimiz bu kısa söyleşide bir süre önce piyasaya çıkan kitabın ve belgeselinin hüzünlü hikayesini ve bu hikayelerde yer alanların gerçek yaşam öykülerinin iç yüzünü konuştuk. Meçhul Tutsaklar. 2009 Kasım ayında ilk yönetmenlik deneyimi olan Meçhul Tutsaklar adlı belgesel film ve kitabın yapım ve yazımına başlayan Cem Kar, şimdi bu çalışmalarını kamuoyuyla paylaşmanın mutluluğunu yaşıyor. Kar'la söyleşimize ilk yazma fikrinin oluşumunu ve bu fikrin kitaba dönüşme hikayesini paylaşarak başlıyoruz.
Belgeselle ilgili ilk çalışma 2009 yılında başladı. 2009 yılında Konya'ya bir ziyarete gitmiştim. Konya'da Mayıs ayıydı sanırım. Orada Ertürk Yöndem'le karşılaştık. Ertürk Yöndem'le yaptığımız bir röportaj neticesinde bu hikaye ortaya çıktı. Bu röportajda televizyonda yayınlanınca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde o yılın en başarılı röportajı seçildi ve bunun için bir gece düzenlendi. O gece ödül almaya gittiğimiz gece bu röportaj yeniden yayınlandı. Yeniden yayınlanınca orada bulunanlardan bir tanesi meğer bu öykünün içerisinde yer alan kişilerden biriymiş. Ve o kişi bu ödül gecesinden 2 gün sonra beni aradı ve kendisinde söz konusu listenin olduğunu ve kendisinin bu listeyi bana verebileceğini söyledi. O kişi de Fethi İzzet'ti. Fethi İzzet'ten o listeyi aldım ve tek tek insanları bulmaya başladım. Öykü böyle başladı. Bu röportajlar geliştikçe, kişilere ulaştıkça ki yaşayan herkese ulaşmak gibi bir pozisyonum vardı. Zira Anlatılan öykülerin 37 yıl sonra canlanması, insanların aklında canlanması çok kolay değil. Bazı şeyler unutuluyor ya da abartılıyor. O tür konularda daha fazla insanla ya da yaşayan herkesle röportaj yapmak çok daha sağlıklı olacaktı. Öykünün tamamına ve doğrusuna ulaşmak için. Bu nedenle de kişilerle yapılan röportajları tek tek doküman haline getirmeye başladık. Bunları deşifre ettik, yazılı metne çevirdik ve bu yazılı metinlerde bir öyküyü çıkardı. Ben metinleri okudukça ya da röportajları yaptıkça aslında öykü aklımda canlanıyordu. Yani kitap fikri oradan bu noktaya geldi diyebiliriz.
Kitaptan bir süre sonra hüzünlü bir belgesele dönüşen Meçhul Tutsaklar, 22 Temmuz 1974'te Kıbrıs'ta esir alınanlara ne olduğunu, 3 aya yakın esir alınan ve taşın üstünde yatan insanların hikayelerini farklı bir kurguyla ekrana yansıtıyor.
Öykünün tabii ki başlangıcı ya da öykü içerisinde geçen kişilerin önemi oldukça fazla. Zira hem meslektaşlarım, o dönemde yaşayan meslektaşlarım hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin Kurtuluş Savaşı'ndan sonra topyekün kendi savaşı olan tek savaştır Kıbrıs çıkarması. Bu nedenle bu savaşa, işte Barış Harekatı'na katılan insanlar, gazeteciler önemliydi. Savaş muhabiri olmak, kendi savaşını anlatan muhabir olmak istiyorlardı. Bu nedenle bu gazetecilere de ulaşmak gerekiyordu. 10 gazeteciydi. Tabii burada bulunan başka gazeteciler de vardı. Onlar daha önce esir düşmüşlerdi. Bunların hepsi öykünün içerisinde var. Öykünün geneli ya da öyküyle ilgili detaylara girecek olursak, öyküde 1974'te 22 Temmuz'da Lefke'nin düşmesine müteakip o bölgede bulunan komuta kademesindeki tüm mücahitler toplanıyor ve bilinmeyen bir yere götürülüyorlar. Ardından bu 75 mücahit orada zor anlar yaşıyorlar. Haliyle esirler, yani esir olmak ne demekse onları yaşıyorlar ama onlar esir olmanın yanında kayıplar, yoklar, bilinmiyorlar. Aileleri onları kayıp olarak biliyor ki o dönemde kayıp olmak demek ölü olmak demek. Aslında ölü olarak kabul ediliyorlar. Ardından o bölgeye, onların bulunduğu yere Türkiye'den gelen gazeteciler götürülüyor. Onlar ziyaret amacıyla değil, bu sefer onlar kayıplar, onlar esirler. Esir alınıyorlar, yanlış yola giriyorlar. Bu nedenle de oraya götürülüyorlar ve orada onların Kıbrıs Türklerle iletişim kurması oradaki gardiyanlar ya da işte polisler ve askerler tarafından engelleniyor.
Fakat bu engel bir şekilde aşılıyor. Nasıl aşılıyor? Gazetecilerin bulunduğu bölüm bir hücre bölümü ve koridor var. Bu koridorlar esirlere veriliyor. O esirler de Kıbrıslı Türkler. Esirler koridorları temizlerken gazetecilerle irtibat kurma şansı yakalıyorlar. Fısıltı şeklinde işte kimsiniz, nesiniz falan şeklinde konuşuyorlar ve onların gazeteci olduklarını öğreniyorlar. Kendi aralarında konuşup konuyu tartıştıklarında gazetecilerin bir şekilde çıkacağına inanıyorlar. Zira gazetecilerin dokunulmazlığı vardır vesaire, savaş ortamıdır belki ama gazetecilerin dokunulmazlığı vardır. Bu nedenle de gazetecilerin bir şekilde oradan kurtulacağını düşünüyorlar. Ve kendi kurtuluşlarını buna bağlıyorlar. Ve kendi aralarında bir liste yaparak, isim listesi yaparak gazetecilerden bir tanesine veriyorlar. Düşündükleri oluyor, gazeteciler Türkiye'nin yoğun baskısı neticesiyle oradan çıkartılıyor, kurtarılıyorlar. Kurtarıldıklarında bu liste Türk tarafına geçmiş oluyor ve ölü olarak bilinen, kayıp olan o 75 kişinin aslında yaşadığı isim listesinin ve detaylarının nerede olduklarını, nerede ne yaşadıklarının ortaya çıkmasına vesile oluyor. Bayrak Radyosu'nda anons ediliyor, Denktaş'a iletiliyor liste ve Denktaş Kızılhaç'a haber vermek suretiyle bu kişilerin oradan çıkarılmasını sağlıyor. Kızılhaç oradan alıyor ve bu sefer bilinen bir esir kampına götürüyor bu Kıbrıslı Türkleri. Haliyle esir mübadelesiyle de bu insanlar bu tarafa geçiş yapıyorlar. Rumlar karşı tarafa geçiyorlar ve kurtulmuş oluyorlar.
Bize işkence yapmamışlardı bu adamlar. Epey sorgu oldu. Yani lüzumsuz bir iki laf ettiler ama öyle anladığımız manada bir işkence olmamıştı.
Şimdi orada tuvalet hücrenin sonunda, koridorun sonunda kapısı olmayan bir yer. Çömeldiğiniz zaman kapıya vuruyorsun, nöbetçi geliyor, Rum nöbetçi. Diyorsun ki tuvalete gideceğim. Kapıyı açıyor, seninle beraber geliyor. Çömeliyorsun. Rum nöbetçi de hazır ol vaziyette karşında duruyor.
Şimdi adam gözünüzün içine bakıyor. Siz ihtiyacınızı nasıl görürsünüz? Ya insan sıkılıyor tabii ya yani. Adama diyoruz ki şöyle bir sırtını dön diyoruz filan. Dönmüyor.
Bu bana göre dünyanın en büyük işkencesi.
Olayı yaşayan ve bugün hayatta olan tüm Kıbrıslı Türkler ve dönemin önemli gazetecileri Time'dan Mete Akyol, TRT'den Ertürk Yöntem ve Ziya Ergun, Sabah gazetesinden Yücel Hacaloğlu, Zafer gazetesinden Hüdayi Bıyık, THA'dan Hami Sami Coşar ve Sermet İpekçioğlu, Hürriyet gazetesinden Cengiz Kapkın ve Günaydın gazetesinden Ergin Konuksever'le röportajların da yer aldığı belgesel çok ses getirmeye devam ediyor.
Bayrakları görünce Türk bayraklarını inanamadık böyle. Derdik, ya derdik ama hep Türktür şimdi burası, hep Türktür diye böyle şey ederdik, heyecanlanırdık.
Gece geldiler.
Köyden aldılar.
Her alınan götürülen öldürmek için alıp götürülürdü.
Geri döndüğüm anda yüzüme bir yumruk vurdu.
Soktu parmağını böyle artık çıkarsın yine gözünü.
Αφήστε να καθαρίζουμε τους σκύλους. Türkçesi bırakınız köpekleri temizleyelim.
Geldim, çocuklarım tanımadı.
Bizi doğrudan yani gömeceklerdi. Ayvası'nda, şeyde yaptıkları gibi, Murat Ağa, Sandallar'da yaptıkları gibi.
Türk gazetecilerinin gelmesi çok işimize yaradı. Çünkü büyük bir Rum propagandası karşısındaydık.
Şimdi bu bir travma. Yani o dönemde yaşananlar, 1963 ve 74 arasında yaşananlar, verilen o mücadele bir travma. Bu şu anda o dönemde bu mücadeleyi verenler ve o günlerde çocuk olanlar bu öyküleri, bu anlatılanları dinlediklerinde, izlediklerinde o günler akıllarına geliyor. Aslında ben röportajı yaparken insanlar o dönemi anlatırken o dönemi tekrar yaşadıklarını çok daha yakından görme şansım oldu. Zira röportajlar esnasında çoğu röportajı yarıda kesip çıktığımı biliyorum. Çünkü ben de dayanamadım. Tabii insanlar bir de silmek de istiyorlar. O dönemleri akıllarından çıkarmak istiyorlar ve bu çok anlaşılabilir bir durum. Çok insani bir durum. Biz mesela ben bu röportaj serisine başlamadan önce hep eleştirirdim. Eleştiren gazetecilerden bir tanesiydim. Derdim neden mücahitlerimiz, o dönemi yaşayanlarımız, dedeler, şu bugünün dedeleri torunlarına, çocuklarına o dönemi neden anlatmıyorlar derdim. Neden anlatmadıklarını çok yakından gördüm. Çünkü anlatmak istemiyor, o dönemi tekrar yaşamak istemiyor. Çünkü anlattığında tekrar yaşıyor. Çok dediğim gibi anlaşılabilir bir durum. Tabii o dönemde yaşananlar ve yaşananlarla ilgili benim her zaman söylediğim bir şey var. Benim yaptığım öykü, benim ele aldığım ben bir aylık bir dönemi ele aldım. Ve ne çıkarmaya girdim, ne başka bir şeye, ne Kıbrıs sorununa. Bunlar beni ilgilendirmiyor o noktada. Bu olaya odaklandım. Ki bu olay gibi benim yaptığım bu proje ya da işte film ya da kitapla ilgili tek söyleyebileceğim şey şu. Eğer Kıbrıs'ta yaşananlar, 63 ve 74 arasında yaşananlar bir kumsalsa, büyük bir kumsalsa benim yaptığım sadece bir kum tanesidir. Yani o kadar fazla olay yaşanmıştır. Bu nedenle ki ben de bu noktadan hareketle sürekli çalışmalarıma devam ediyorum. Yine devam edecek. Tabii Meçhul Tutsaklar 2-3 şeklinde değil, <laughs> bir serial değil ama başka başka konular üzerine yoğunlaştım ve devam ediyorum. Keşke daha fazla olsa, keşke o günleri kayıt altına alabilsek.
Ya insan sıkılıyor tabii ya yani.
Adama diyoruz ki şöyle bir sırtını dön diyoruz filan. Dönmüyor.
2 yıllık bir araştırma süresi sonucunda hazırlanan ve bu süreç içerisinde Türkiye, Kıbrıs, İngiltere ve Avustralya'da yaşayan 57 kişiyle 1500 dakikadan fazla farklı zaman ve yerlerde röportaj yapılan belgeselde anlatılan öyküler 40 kişilik bir canlandırma ekibiyle yansıtılmış.
Canlandırmada yer alan isimler, öğrenciler ya da işte toplumdan kişiler. Oğlum da var bunlar arasında, çocukların işte babalarını özlemesi vesaireyle ilgili, ama canlandırmada yer alan, ki oğlum da dahil olmak üzere, hiç kimsenin yüzü gözükmüyor. Onlar sadece performans oyuncu olarak yer alıyorlar. İşte ellerini kaldırıyorlar vesaire şeklinde. Bu 40 kişilik oyuncu kadrosunun kurulması üniversitelerden, benim kendi çevremden kişilerle yaptığımız, büyük platolar şeklinde değil tabii ki, büyük stüdyo ortamı değil, tamamen dış çekimlerden oluşan ve detay çekimlerden oluşan canlandırma şekliydi. Bu da bir yöntemdir zira sinemada. O yöntemi kullandık. Yani hep şöyle denir, hiçbir şey göstermeden her şeyi anlatabilirsin. Onu denedik. Deneysel de bir çalışmaydı. Bu noktadan hareketle kurgusu da farklı bir kurgu olmalıydı bu öykünün. Çünkü 57 kişilik bir röportaj vardı. Bu röportajların bir şekilde kullanılması gerekiyordu. Çünkü hepsi bir şey anlatıyor. Şu şunu dedi, bu bunu dedi, bak öyle yaşadı şeklinde bir hareket, yani bu noktadan hareket etmiş olsaydık filmi bu hale getirmemiz imkansızdı. Zaten izlenebilir bir durumu da olmazdı. Bu nedenle ilk günden beri kurguladığım şuydu. Ben bütün anlatan insanları tek kişiymiş gibi düşünmeliyim. Yani bir öyküm var ve bu öyküyü 57 kişi anlatmalı şeklindeydi. Ve öyle oldu. Kurguyu o şekilde kurguladım.
Türk televizyon tarihinin ilk gizli çekim görüntüleri ve adaya çıkarma kararının ilk olarak nerede alındığı bilgisinin de yer aldığı Meçhul Tutsaklar belgeseli, yönetmeni olan Cem Kar'a bundan sonraki projeleri için bir kapı açacak gibi görünüyor.
Gazeteciler de vardı çıkacak olanların içinde.
Bizim orada olduğumuzu kimse bilmiyordu.
Belki de gazeteciler olmasaydı bugün hayatta olmayabilirdik.
Süngü soktu bana.
Kim arkasını yüzünü dönerse bize dedi, böyle bu şekilde hemen vurulacak dedi.
Ve artık bizi öldüremediler.
Büyük bir piyangodur kurtulmamız.
Kolayla ağlamam.
Meçhul Tutsaklar.
Vallahi harp çok fena şeydir.
Çok yakında.
Ancak Kıbrıs'taki bu sorun nasıl biter? Kıbrıs Adası eğer bir daha suların altına batarsa o zaman her şey biter. <laughs>